Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Park'a geldik. Birazdan buna bineceğim. Çok tehlikeli gözüküyor ama çok sevmeye başladım. Ama çok korkacağımı düşünüyorum.
Minacığım biniyor musun? Hadi bakalım. Evet, Mina birazdan buna binecek.
Ben bineceğim böyle yüksek.
Şimdi neye bineceğiz kızım?
Ne?
Şimdi neye biniyoruz?
Dönme dolaba.
Evet, buna bineceğiz şimdi.
Bana düşecek gibi geliyor ama.
Heyecanlı mısın?
Düşecek gibi geliyor.
Yok kızım, yok yok, düşmez.
Hayır inşallah. İnşallah Bir şey olmaz.
Hadi bakalım.
Düşecek gibi geliyor ama neyse.
Evet Mina, dönme dolaba bindik kızım. Korkuyorsun. Dur. Mina, baban gözükmüyor. Karınca gibi baksana insanlar.
Aynen şurada. Durdu. Aynen kaldı burada. Burada.
Kalmadık bak, dönüyoruz. Evet arkadaşlar, şu an dönme dolaptayız. Fakat Mina çok...
Ya kırılacak bu.
Kızım kırılmaz, neden kırılsın?
Biz 13 numaraya mı bindik? Ay, aynen o tarafı göster, o tarafı göster.
Korkma kızım. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bu sallanmaya başladı.
Çok yüksekteyiz şu anda.
Oha, benim babam nerede?
Baban gözükmüyor.
Oha, babam karınca.
İnsanlar karınca gibi.
Karınca oldular. Arkadaşlar benim şu an altıma etmek üzereyim.
Nasıl? Mina, az önce sen hangisine binmiştin?
Az önce ben hangisine bindim?
Gözükmüyor ki buradan.
Nerede? Vay biz kaç...
Bas gaza kızım.
Mina!
Hadi Mina, hadi.
Haydi kızım.
Mina çevir çevir çevir. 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 Sonuna kadar, sonuna kadar. Çevir. Sonuna kadar çevir.
Geçemiyor ki.
Kalabalık abi. Kalabalık olmasaydı.
Mina. Minacığım eğlendin mi bugün?
Evet.
Aa bak burada kim var Mina? Keloğlan var ve eşeği var kızım. Eşeğine binmek ister misin?
Evet.
Hadi bin bakalım.
Anneciğim, eğlendiniz mi bugün?
Evet.
Çok güzeldi değil mi?
Evet. Özellikle dönme dolap ve o dönen şey.
Şu dönme dolap. Evet, şu çok heyecanlıydı yalnız. Çok biraz da korktuk değil mi Mina? Hadi bakalım. O zaman hoşça kalın diyelim arkadaşlara.
Bye bye.